Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Utah oynuyoruz. İstediğiniz Diesel'la istediğim like gelmiş. Ana. Bu ne lan? Hey, gel kimsin bakayım? Aban mısın sen? Gel buraya ya. Ham. Ham. Koş bakayım biraz. Sudan çık. Heh. Yat aşağı. The Isle serisinde istediğim like gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim like için. Ben de size bir Utah Raptor videosu çekmek istedim. Klasik başlangıcımızı Utah ile yapalım. Diğer video pek başlangıç sayılmazdı. Öyle duyuru tarzında map'te dolaştık falan filan. Bu videoda mümkünse avlanmak istiyorum. 2-3 kişiyle çatışmak istiyorum. O sırada artık altta Discord adresimi vereceğim bu sefer. İnşallah unutmazsam. Oradan Discord'umuza katılıp bizimle birlikte The Isle oynamaya katılabilirsiniz. Sanki ses duyuyorum bir yerde. Şöyle her şeyimizi bir fullleyelim hele temizinden. Abi şu Raptor çok iyi değil mi ya? Şunun görünüşü baksana. Yakışıklıya baksana. Şimdi yavaştan suyun bizi götürdüğü yere doğru yavaştan değil de hızlı bir şekilde boostlayalım. Etrafa da bakalım bir yandan ses var mı yok mu? Wow. Temiz gibi ya, bir sorun yok gibi etraf. Oyun biraz sakinleşmiş sanki. Bizim oynadığımız zamanlarda daha fazla kaos vardı. Şimdi biraz durum sakin gibi. Gibi gibi. Burada çoğunlukla otoburlar oluyordu da. Yok galiba kimse. Fazla gitmeyelim de. Fazla gidersek sıkıntı çıkacak çünkü. Allah Allah. İlk defa buralar bu kadar temiz ya. Burası otoburların base mekanı yani. Çok temiz burası. Orada şeyler var. Aslında zaten dandik. Buradan bu tarafa doğru yardıralım o zaman. Hayır be, koskoca map'te kimse çıkmayacak mı karşıma acaba? He, dolaşmaya devam o zaman.
Sağ solumuza dikkatlice bakalım da. Bir şey bizi arkalamasın. Neye takıldım lan? Taşa takıldık. Vay canına. Aha. İki tane karno var. Görmediler beni. Bence gördüler de. Takım falan diyorlar. Şöyle sinsice yaklaşalım. <laughs> Okey. <laughs> Tipe bak. <clears throat> Oğlum seviyorum bunları ya. Çocuk adamlar. Hadi gidelim. Ama benim bir stamina doldurmam lazım ya. Staminam çok az. Başta ben bunları dalacaktım da staminam yetmeyecekti bunları öldürmeye. Malum iki tane karno. Bu oyundaki herkes şeyci olmuş. Friendly oynuyor ya. Önceden direkt fight might başladı. Şimdi herkes oturuyor böyle birbirine falan bakıyor. Garip. O neye koşuyor lan? Ha şeydeyiz. Paradise burası değil mi? Okey. Burada o çok olay çıkar Paradise'da. Bir sağa sola. O ne lan?
<laughs> Yanımda Spino oldu. Ay. Ben şuraya geçeyim de bir oturayım şurada hele. Geçemiyorum ki. Buradan manzara da güzelmiş. Altında bir Spino. Yanında bir iki karno. O ne lan? Küçük bir karno daha galiba. Şşt, buraya bak, buraya, tepedeyim. Başka etrafta bize bir sıkıntı çıkaracak var mı? Ve kuş olarak bunu yapmak benim görevim. Eyvah. Eyvah. Oğlum bu oyundakiler biraz sanki friendly olmuş ha. Önceden böyle değildi. O sırada The Isle videonun da benimle birlikte oynamak istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan Discord'da katılırsanız The Isle videosu çektiğim zaman etiket atıyorum Discord'da. Diyorum işte video çekeceğim, gelmek isteyen var mı falan filan tarzında. Var mı lan küçük karnı? Çok ava çıktı etrafta. Aha bir tanesini gördüm. Hadi ablanım. Come guys. Gel gel. Yemek buldum. Gelin çocuklar. Doyun karnınızı, yemek var bolca.
Oğlum sanki başka bir ayak sesi var. Ben de şu yemeğimi yiyeyim. Suyumu içeyim. Her şeyimi maxlayayım. Küçük bir şey sanki bir şey vuruyor. Oğlum öldü mü burada bu? Çok garip bir şekilde duruyor. Ona fazla yaklaşmasak iyi olur. Biraz sinirli sanki. Gördüğünüz gibi şey kullanıyorum. Rayshade mi? Neydi bunun ismi? Onu kullanıyorum. Malum akşamleyin hiçbir şey gözükmüyor. Evet, video çektiğim için de kullanmam gerekiyor. Diğer türlü akşamleyin haritada hiç kimse gözükmüyor. Hiçbir şeyler belli olmuyor. Burada yeni arkadaşlar edindim. Bir Spino, 3 Carno. İşte onlara avcılık yapıyorum. Koruma onu yapıyorum. Gece gözcülüğü ben de. Korkutayım mı? Bak şimdi bak bak. Bak şimdi biz. <laughs> Benim sesim daha güzel ama lütfen. Hı. Lan. Çıkamıyorum ki. Şşş. <laughs> Abi seviyorum şu adamları ya. Oh. O ne lan? Ha, karnıymış. <laughs> Allah'ın belası dedim, ne yapıyor bu? O ne lan? Ölü mü o? Yaşıyor mu? Ölü. Yemeğimizi iyice yiyelim. Etraf baya sakin gibi duruyor şu an. Baya güzel. Baya şu an hoşlaştım şu an. Şu an bir hoşlaşma geldi. Paradise'ı şu an ele geçirdik. Tam.
Herkes üste tırmanıyor. Tabii akşam olunca malum. Spino bu da ayağını kıracak net. Bu bizim şeylere benziyor. Bizim şeyler Spino'ya buraya kadar tırmanabiliyordu. O zaman izle oynadığımız arkadaşlar. Bu onlara benziyor biraz. Acaba bizden birisi mi ki? Spino. Spino. Sen de bir Türklük seziyorum. Neyse yazmayacağım. Ha geldi. <laughs> Ben dedim bunda bir Türklük seziyorum. Zaten büyük ihtimal bu böyle ayağını kırmış. Buradan aşağı düşmüş de öyle ayağını kırmış. İnememiş düzgün. Hani ya birileri gelse ya Paradise'a avlasak. Orada yemek var zaten. Onlar gidip yerler. Bunlar nereye gidiyor ki? Peşlerine mi takılsam? Yoksa Spino Reis'te burada mı kalsam? Değil mi? <laughs> Bak evet diyor da. Ben de kal diyor kardeşim. Kalayım Spino. Arkadaşlar birazcık sizi kör edeceğim ama. Kusura bakmayın. Şşt. Şşt. Dur, nasıl yapıyorduk onu? Birazcık yakınlaştım öyle. <laughs> O zaman arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür. Onlar bizim karnı var galiba. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki The Isle'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda bir seri yapmayı düşünüyorum. Yani böyle en baştan böyle bir dinozoru kasmayı sizinle birlikte. Bunu yorumlarda belirtirseniz, isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz ya da ne yapmamı istersiniz? Yani başka dinozor alıp böyle grupça avlanalım mı? Ne tarz bir şey yapmamızı istersiniz? Onu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.